Hepinize merhaba, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bugün Boom Beach oynuyoruz. Bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte bugünlerden cumartesi. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bu arada şimdi bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte bugün video çekiyoruz. Bu arada tüccar bakalım ne gelecek tüccar bakalım. Zaten ama artık bir şeyler çıkmıyor. Bir velet anüsümüzü asmış şerefsiz hasiyetsiz ben. Ya üstümü niye basıyorsun geri zekalı, dur bek. Bu arada YouTube kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Bu arada önce şurayı kurtarayım öncelikle. Bakın evet. Şimdi burayı böyle alacağız şimdi şurayı alalım. Şöyle aldıktan sonra şöyle takviye gönderdik. Şimdi gelin buraya. Anladım, gelin. Böyle koyacağım. Evet. Tamam. Şuraya böyle siz koydum. Evet. Şimdi altına girsene gerizekalı. Neyse. Bak oradan atıyorsun şimdi. Evet. Vurun bakalım. Vurun. Ve vuruyorlar ve vuruyorlar. Tamamdır abi. Buradan da aldık şurayı biz. Evet. Evet. Aldıktan sonra ve kazanmış oluyoruz. Evet. Kulak kurtardım. Aldıktan sonra bak kara kara geri döndüm. Sonra şu adaları falan değiştirelim. Öncelikle bakalım 44 tecrübe 5 ve 46 yükseldi. Evet. Kaç kaldı? 18. Alırız da alırız. Biz bilmiyorum. Allah kahretsin ya, ada sahip çevrim için maalesef. Maalesef ada sahip çevrim olduğu için alamayacağız çünkü video çekemediğimi alabilirim. Bu arada yok. Oyunda oğlum adaları daha güçlendirmiş anasını satayım. Anasını dedim ya, buradan dolarları yükseltmiş. Dolar ne olmuş ya? Dolar da yükselmiş anasını satayım. Doları yükseltmesi keşke. Dolar da öyle bir yükselmiş ki anlatamam. Dolar 16 lira anasını satayım. Geçen dolar keşke kaç lira olsun biliyor musun? Dolar keşke 2000 lira olsa ya. Şu an ben CHP falan seçerim. AK Parti değil bu arada. AK Parti çok... Abi böyle şey olmaz ki. Yani zam yapıyorsunuz ama millet aç kalıyor. Yine çok da zam yapıyorlar. Bir şey söyleyeyim size. AK Parti mi, CHP mi, MHP mi, İYİ Parti mi, HDP mi seçiyorsunuz? Bu arada ben gece gece HDP'nin gizli geçini yapmadım. HDP'nin gizli geçini yapmayı unuttum bu arada, özür dilerim. Valla bence ben şey seçeceğim bu arada. Ben kimi seçerim biliyor musun? Ben CHP Ekrem İmamoğlu'yu seçerim. Şu an ben Ekrem İmamoğlu'yu seçeceğim. Bu arada Erdoğan zam getirmiş ya. Erdoğan zam. Bu arada yılbaşından sonra bu zamlar hep yükselecek yani. Ya. <coughs> Yallah zam 1 dolar 16 lira olmuş söyleyeyim yani. Çok da zam gelmiş. Yani hiç istemiyorum zam gelsin çünkü zam daha daha geldikçe daha az kiralar evler daha da yükseliyor.
Artık yani ekonomik, bu arada ekonomik çok kötü. Ekonomik söyleyeyim yani nasılsa çok kötü ekonomik. Bu ekonomik zaten iyi kötü kötü ilerliyor. Gerçekten ekonomi bayağı oldu. Şunu alamıyoruz ki anasını. Neyse. Sezonda ben savaşmayacağım bu arada bütün sezon. Bugün ne yapsak bu arada? Şimdi biz bir ada alalım. Radar istasyonu bu arada artık almak istiyoruz. Şimdi biz karakterimizi falan güçlendirelim. Ne yapabiliyor musun? Sana şey denizaltı şeyde sağ üst radar istasyonu şimdi. Ya internet şakası yapma ya. Şunu şunu sana açarsın. Seni bekleyeceğiz ya. Neyse tekrardan devam ediyoruz. Şimdi ben artık internete bağlandım için. Neyse nasıl. Şimdi biz bu odayı alabilir miyiz? Allah kahretsin. He tamamdır abi. Şimdi bu odayı almaya çalışacağım. Kardeşim interneti falan kapatması var. Kardeşim 1 yaşında ya. Niye de yeni söylüyorum interneti kapatıyor. Ben saat 8'de kalktım, 7'de kalktım. Ya 8'de tam 8'de kalktım. 8:30 gece ders çalıştım. 2'de tam soru çözdüm zaten. Bir işimden yani. Çünkü çok çözdüm. Ben çok çözdüm. LGS çok az kaldı LGS yüklenme var. Bir şey geliyormuş ya. Evet. Şurada bir sonraki tamamdır abi. Anne, bir buraya da niye şeyden hasar alıyor ya? Sonuçta neden hasar alıyor? Bilmiyorum ki nasıl. Bunu savaşlar doğru hasar aldı. Hayır, ateş etmiyor. Evet. Osman diye United olmasın. Zaten bu odayı alıyoruz. Şimdi geçen alamadık bu odayı falan. Şunu yani. Böyle roket atarla bir şey gerek kalmadı zaten. Tamam. Şöyle böyle yaptıktan sonra şöyle roket atarla atış zaten tamam yok olmaz. Zaten hiç şey olmaz. Yani herkes şurada hepsi bakalım nasıl nasıl oluyor. Bu kadar çok atabilecek kadar yok. Evet. Ve bunu da aldıktan sonra. Ve sonra bunu da 11 zayiat ne ya? Evet, çok zayiat var. Ve şurayı da alıp ele geçirdik radyo istasyon adasını. Ve bir şey söylüyor. Şimdi bir bu odayı da falan ele bir kulaklığı çakmadı, telefon yer çıkarmıyor. Hala adası hiç çevrimiçi ya. Yok abi ada şimdi çıkmaz. Ben de pek sanmıyorum çünkü. Ben bittikten sonra çıkar bilmiyorum pek. Tüccara gelelim. Tüccarda bir tane bizim jetonumuz var. Radarda ki bu arada jetonun kimse aktif falan değil. Bir bakak önce. Bu arada kimse de oynamıyor. Bakın hiç kimse aktif değil. Sadece Tado aktif. Kimse de oyunda falan aktif olmuyor. Benim aktif de yok. Ya saldırı gün geçen hafta mesela orada bakın hiç kimse oynamıyor. Bu arada 50 kişi. Bu arada timden falan çıkmayın siz gene timden falan çıkmayın çünkü yabancılar falan giriyor. O yüzden diyorum timden falan çıkmasanız iyi olur çünkü. Şurayı ele geçirelim önce. Şöyle yaptıktan sonra. Ha, tamam böyle yaptık. Şöyle de yaptıktan sonra bu arada. Orada neredeyim? Bahçeşehir'deyim bu arada. Benim. Yani öncelikle dolayı çok zam gelmiş.
Evet. Valla bu arada bir hafta sonra kumbaramı falan açacağım YouTube'da. Bu arada YouTube'da para kazan. Bu arada ben YouTube'da falan para kazanıyorum bu arada. YouTube'da falan para kazanıyorum. Geliyor bana para, ben para kazanıp YouTube'a falan bu arada bazen YouTube'da para falan kazanıyorum. Ne yapıyor musun parayla? O parayı diyorum kumarıma atıyorum. YouTube ben şu an bu arada günde kaç lira kazanıyorum? Günde 1 lira falan kazanıyorum. Haftada 10 lira, ayda 50 lira falan geliyor bana YouTube'dan para. O paraları kumbarama atıyorum. Yani bir hafta sonra bir şeye yakın, bir hafta yakın atacağım kumbarımı. Yani çok da bir ayda kumbara para falan biriktiriyorum YouTube paramı falan. Yani Instagram'da dedim zaten ben para biriktiriyorum diye. Bu arada bir alien üstüne bir bakın ama alien üstüne zaten zor olur almak. Bakın hiç de kolay değil bak şu var ya, şu bak YouTube algacı çok yani ne bileyim çok uzaklaşık şekilde alır. Videoda çok da çekmiyoruz zaten yani ders iyice olsun diye. Ben okula gitmeyi seviyorum ha. Yani nasıl sevmiyorum? Seviyorum okula gitmeyi, ben seviyorum. Sevmeyenlere bir şey demiyorum ama okula gitmem gidin yani. Mızıkçılık yapmayın şimdi. Ben okula gitmeyi seviyorum bakın. Top 12 seviye. Kimse sizle oyun oynamıyor şu an. Sonra. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Okulu falan kapatmasınlar ya. Uzaktan eğitim. En azından ben uzaktan eğitim nasıl eğitim? Uzaktan eğitim güzel olmuyor. Bence okula git ders çalış öyle daha güzel. Uzaktan eğitim olmuyor ya. Okula gitmek, ders çalışmak daha güzel. Uzaktan eğitim olması güzel değil bence. Eğitim çok zor işte. Oradan derse gelip sorun oluşuyor. Sorun oluyor. Bakın Hamer'in üstü 52 bak. Hamer'in yumruğu. Bakalım Hamer'in yumruğu adası. Hamer'in yumruğu. Hamer'in evi adaları falan aldık. Hamer'in evlerini. Kargo 18 seviye falan. Bilmem ne. Top zırh, top. Bunları daha sonra 45 falan 47 falan gelin bunları da almaya çalışacağım. Şu 39 bak alamıyorum. Alamam çünkü. Dur almamız. Bu arada şimdi. Ne isim ben çıkarmadı şey mi uzatı kadar bir uzatı şu bakıp ada dur bir eğer bir şey söyleyeceğim. Şimdi bir eğer o aktif olduysa şimdi bakalım. Ha yok hala şey değil. Videomuzdaki bu kadar videomuzdaki sıkı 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 sıkı.